Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'te karşınızdayız. YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayındayız. Ben Naime Akbin, yönetmenimiz sevgili Çağrı Arcaklıoğlu, konuğumuz da başkent Ankara'dan. Sevgili izleyenler, karşınızda Anahtar Parti Keçiören İlçe Başkanımız Sayın Hamza Serhat Yeniçeri var. İzniniz olursa Sayın Başkan'ı öncelikle selamlayalım. Sayın Başkan hoş geldiniz. İyi günler, iyi yayınlar.
Merhaba, iyi günler, iyi yayınlar sizlere de Naime Hanım.
Çok teşekkürler kıymetli vaktinizi ayırdığınız için. Başkan Bey, herhalde nüfusu en yoğun olan ilçe değil mi Keçiören şimdi Ankara'da?
Evet, Keçiören Ankara'da aslında şöyle, Ankara'da ikinci sıradayız. Çankaya'dan sonra geliyoruz ama Türkiye'nin de nüfus anlamında dördüncü büyük ilçesiyiz.
Çok büyüdü.
Yaklaşık elli elli bir tane şehirden daha kalabalık bir nüfusumuz var. Evet, Keçiören.
Evet, evet. Evet, çok kalabalık. Ama trafik sorunu hala aynı. Bizim gençliğimizdeki gibi galiba. Daha da giderek büyüyor diyorlar.
Şöyle, şu dönem çok fazla büyüyor aslında, doğru söylüyorsunuz. Bu son yaşadığımız yani o depremlerden sonra da Keçiören ciddi anlamda da bir göç aldı. O yüzden gerçekten yani şu anda Ankara'da genel anlamda çok ciddi bir trafik sorunu var ama e, en büyük kısmı da Keçiören'de diyebilirim aslında.
Başkan Bey, şey olarak da metraj olarak da yani yüz ölçümü olarak da neredeyse Pursaklarla birleşir konuma geldi galiba. Ne dersiniz?
Evet, Keçiören aslında böyle tam ilçelerin arasında. Bu biz aslında biz bunu kendimize biraz da avantaj olarak görüyoruz. Çankaya'yla e, nüfusumuz hemen hemen aynı oranda ama biz burada Keçiören'de yani metrekare başında daha fazla insana temas edebiliyoruz.
Aha.
O yüzden de aslında kalabalığın e, sebebi de biraz da bu aslında. Yani Keçiören biraz daha böyle sıkışık bir alan içerisindeyiz ama nüfusumuz çok fazla.
Hmm, geniş.
Gerçekten e, dediğim gibi depremden sonra iyice arttı. Çok ciddi sorunlarımız da var bununla alakalı.
Ee, şehir bağlantıları da zaten sanırım iki nokta değil mi? İki nokta mı? Üç nokta mı? Ee, trafik açısından aslında kilit olmasının sebebi o.
Yani Keçiören'in ana giriş iki noktası.
Ne dediniz?
Keçiören'in ana iki tane giriş noktası var. Yeni alternatif yollar da denendi ama onlar da fayda vermiyor.
Ha.
Şu anda Keçiören'in girişinde Fatih Köprüsü'nde de bir yol genişletme çalışması oldu ama yani yine ana akslardan gelip tekrar iki şeride düştüğünde yollar o sıkıntıyı bir türlü aşamadık şu ana kadar.
O zannederim e, Ziraat Fakültesinden kaynaklı değil mi? Orayı geçemiyorlar.
Evet, evet. Yani orada bir alternatif yol da oluştu aslında.
O.
O Papaz Deresi'ne bağlanan anada bir cadde oldu ama orada e, o da hala çözüm olamadı ne yazık ki.
Hmm. Evet, Türkiye'nin en büyük problemi trafik. Yani ben e, çok şaşırıyorum. En küçük şehirlerde dahi en çok trafiği konuşuyoruz, biliyor musunuz? Yani yerel bazdaki sorun anlamında Türkiye'nin her tarafında demek ki yapılaşmada bir problem var. E, bir türlü o düzenli ilerlemediği için de nüfus arttıkça şartlar ağırlaşıyor. Peki konuşacağız bunları. Elbette Keçiören'in kendine özgü sorunlarını, sıkıntılarını, memleketin meselelerini konuşacağız ama izniniz olursa şöyle başlayalım. Ee, ben merak ediyorum. Bilenler kuşkusuz biliyorlar ama bilmeyenler açısından Hamza Serhat Yeniçeri kimdir? Ne kadar zamandır aktif siyasetin içindesiniz? Siyasi bilinciniz nasıl şekillendi? Sizden dinleyerek başlayalım. Ondan sonra da ülkenin sorunlarını konuşalım. Olur mu?
Tabii ben kısaca bahsedeyim tabii ki.
Buyurunuz.
bin dokuz yüz seksen üç Ankara Keçiören doğumluyum.
İlkokul, ortaokul, lise hayatımın tamamını Keçiören'de geçirdim. Sonrasında Çankaya Üniversitesi'nden Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler bölümünden mezun oldum. İnşaat işleri yapan bir aile şirketimiz var. O dönemden beri de okuldan mezun olduğumdan beri e, aile şirketimizde çalışıyorum. Yurt içi, yurt dışında projelerimiz var. Onlarla ilgileniyorum. Yani siyaseti aktif olarak aslında ben Anahtar Parti'de başladım. Daha önce resmi hiçbir yerde görev almadım. Ama tabii Türkiye'de yaşıyoruz. Hele Keçiören'de, Ankara'da, başkentteyiz. E, siyasetten çok da uzak kalamıyoruz. Aslında hep siyasetin içerisinde de bir ailede büyüdüm ama aktif resmi olarak e, burada başladım. Yaklaşık bir buçuk senedir Keçiören'de ilçe başkanı olarak görevimi de sürdürüyorum.
Hı hı. Sayın Başkan, çok iyi bir okuldan, çok iyi bir bölümden mezunsunuz. Kendi işinizi yapmayı, bir akademik kariyer şekillendirmeyi niçin düşünmediniz, siyaset tercih ettiniz?
Ya şöyle, mevcut işte bir aile şirketimiz vardı. Ee, akademik anlamda ben siyasete çok ilgiliydim. Çok eskiden beri de çok takip ederim yakından. Dediğim gibi çok aslında hiç içinde değildim resmi olarak ama sürekli de siyasetle haşır neşirdik aslında. Yani mevcut şartlarımız bizi kendi işlerimizde, çünkü biz üniversite okul zamanımızda da işimize gücümüze yine gider gelirdik. Böyle bir yol izledik.
Hmm.
Dedim ki zaten hani ileride inşallah nasip olur. Burada da nasip oldu. Kendi artık bölümümle alakalı da bir şey yapıyorum şu anda.
Ne güzel. Şimdi en çok sokağa çıktığınızda Keçiören'de tabii Ke- Keçiören biraz ideolojik açıdan da hani belki e, aradığınız zemin olabilir Anahtar Parti açısından ama en çok Anahtar Parti mi biliniyor, tanınıyor, Genel Başkan mı biliniyor, tanınıyor?
Böyle şu anda tüm Türkiye'de olduğu gibi aslında Keçiören'de de önce Anahtar Parti'den ziyade genel başkanımızı daha çok tanıyanlar oluyor. Yani kimi insanın partinin kurulduğundan haberi olmayanlar var.
Hı hı.
Yani başkentte yaşamamıza rağmen bu tip şeylerle yani başlarda daha çok karşılaşıyorduk ama ne yazık ki çok yani biz ulusal basında yer bulamıyoruz, genel başkanımız da dahil. Yani böyle bir problemimiz var.
Hı hı.
Ya biz de bu yüzden
Ama size yönelik bir ambargo var zaten. Merkez medyada özellikle Anahtar Parti'ye yönelik bir ambargo var.
var.
Çok dikkat çekiyor.
Ya öyle tabii, çünkü bizim partimizin kuruluşunda Ankara Ticaret Odası'nda yapılan e, kuruluş konuşmasında yaklaşık on beş bin civarında katılım sağlandı. Ve bu hiçbir organizasyon vesaire hiçbir şey olmadan böyle bir katılımla partinin kuruluşu tamamlandı. Biz yakın zamanda bir Kasım'da partimizin birinci yılını kutladık. Orada yaklaşık yirmi beş otuz bin civarında insan vardı.
Hı hı.
Bu Kuzey Ankara'nın girişinde bir külliye var. Orada bir programımız oldu. O da basında falan hiçbir yerde yer almadı. Sadece genel başkanımızın birkaç konuşması. Ama biz bunlardan yılmıyoruz tabii. Biz o yüzden Keçiören de aslında tüm Türkiye gibi yani nabzı e, sokakta atan bir ilçe Keçiören. Biz burada birebir insanlara temas ederek, esnaf ziyaretleri yaparak bu şekilde ulaşıyoruz insanlara. Gittiğimiz yerden de yani çok şükür bugüne kadar hiç sıkıntılı da bir dönüş almadık. Biz sık sık esnaf ziyaretleri yapıyoruz. Semt pazarlarını geziyoruz. Artık aile ev ziyaretleri yapmaya başladık.
Bunların hiçbirinde olumsuz da bir dönüş almıyoruz. Genel başkanımız çok şükür yani bu yönden de biraz rahatız. Yani böyle sırtımızda küpe yok.
Hı hı.
Genel başkanımız dün ne dediyse bugün de aynı şeyi konuşabildiği için böyle bir rahatlığımız var. Yani ciddi de bir e,
Neler duyuyorsunuz Sayın Başkan? Yani ülkenin çok sorunları var. Başta tabii yani dünyadan dışarıdan baktığın zaman farklı sıkıntılar, sorunlar Türkiye'de e, öne çıkıyor. İçeriden baktığın zaman hani vatandaşın malumu, herkesin ortak problemleri, hangi şehirde olduğumuzdan bağımsız. Ben mesela Kars'la da konuşuyorum aynı sorunları, İzmir'le de konuşuyorum aynı problemler. E, yani bir geçim derdi, alım gücünün sıkıntısı, enflasyon problemi, hayat pahalılığı, umutsuzluk. Bunların hepsi var, mevcut ama mesela siz dışarıya çıktığınızda Keçiören açısından bakıldığında e, en çok size iletilen sorunlar, sıkıntılar neler oluyor?
ya tabii şöyle aslında tüm Türkiye'de olduğu gibi geçim sıkıntısı Keçiören'in de en büyük dertleri arasında. Yani mevcut geçim sıkıntısı.
Hı hı.
Aslında ama şöyle de bir şey var. Yani Türkiye'de uzun zamandır siyaset bir tepeden inme dille yönetiliyor. Biz Anahtar Parti olarak Keçiören özelinde de bunu diğer ilçelerde, illerde de genel merkez bakımından da yani biz bunu biraz daha biz halkla beraber çözüm üretmeye çalışıyoruz. Artık insanlar kendilerinin dinlenmesini istiyorlar. Yani siyasilerin yönlendirdiği bir siyasettense artık halkın söylediklerinin biraz daha ön plana çıkarıldığı bir siyaset anlayışını biz uygulamak istiyoruz. Bunu da başarıyoruz. O yüzden dediğim gibi yani biz Keçiören'de sürekli halkla iç içeyiz. Ve bizim Keçiören ilçe teşkilatımız olsun, il, te, il teşkilatlarımız olsun tüm her yerde ve genel merkez birbirimize gerçekten çok bağlantılı bir şekilde hareket edebiliyoruz. Bizim burada kurduğumuz mesela divan başkanlıklarımız ille koordinasyon içerisinde, il başkanlığımızdaki divanlarımız da genel merkeze kadar. Yani biz burada Keçiören'de bir vatandaşımızın bir sıkıntısı varsa, bir derdi varsa bunu genel başkanımıza kadar çok hızlı bir şekilde, çok güzel bir silsile yöntemiyle de ulaştırabiliyoruz. Yani o açıdan gerçekten biz burada halktan aldığımızı genel başkan nezdinde yani direkt e, genel başkanımızın duyacağı şekle getirebiliyoruz yani.
Sizin avantajınız tabii Ankara'da merkezde genel başkana yakın e, filan olmanız, genel merkeze yakın olmanızdan dolayı ama mesela ben merak ediyorum Keçiören'de sizi şaşırtan en büyük sıkıntı nedir? Yani böyle hani içinde yaşadığınız için zaten bir sürü soruna, sıkıntıya hakimsiniz. Sizin de rutin hayatınız bunların içinde geçtiği için biliyorsunuz falan ama e, kenar mahallelere gittiğinizde biraz daha taşra tarafına doğru kaydığınızda kırsala doğru e, duyuyor musunuz? Yani böyle şaşırtan şeylerle karşılaşıyor musunuz?
Ya şöyle, en büyük sıkıntı aslında gençlerin gelecek kaygısı. Keçiören'de de en çok ön plana çıkan o. Ee, dediğim gibi bu depremden sonra Keçiören'e ciddi de bir göç dalgası oldu. Bununla alakalı kiralarda çok fahiş artışlar var. Bir taraftan da Keçiören'de kentsel dönüşüm artık mecbur hale geldi. Ee, şu anda da yapılıyor bir yerlerde ama kentsel dönüşüm yapılırken altyapıda çok ciddi eksiklikler var. Yani herhangi bir yağmurda şeyde çok kolay afet yaşayabilir hale geldi artık Keçiören. Yani su alamıyoruz, su sıkıntısı zaten tüm Türkiye'de olduğu gibi Ankara'da bu sene çok yaşadık onu. Keçiören'de de bunun problemleri var. Ama dediğim gibi biz özellikle yani Keçiören aslında biraz da biz Keçiören'in daha hareketli olmasını istiyoruz. Keçiören bir otel şehir gibi aslında. Yani insanlar Keçiören'de konaklıyorlar.
Hı hı.
İşte Çankaya'da veya farklı şehir ilçelerde de çalışmaya gidiyorlar.
Çalışıyor.
Yani çünkü Keçiören bir milyon nüfusu olan bir ilçede mesela bir otelimiz bile yok. Bu da yani Keçiören'in en büyük sorunlarından biri. Sanayi bölgemiz yok Keçiören'de. Ee, Ovacık'ta bir alüminyum sanayiciler sitesi kuruldu. Orası da çok kısır bir şekilde kaldı. Yani çok istenilen şeye de ulaşmadı şu anda. Yani Keçiören'in böyle sıkıntıları, dertleri var.
Aha.
Yani saymakla çok bitecek gibi de değil.
Biraz gelir düzeyinin ortanın altı olmasından da kaynaklanıyor olabilir mi Sayın Başkan? Yani fukaralık da çok belirgin çünkü, değil mi yer yer?
Ya evet tabii artık hani yoksulluk sınırı vardı. Artık gerçekten iş çok daha e, vahim durumlara geldi. Yani burada görüyoruz çünkü artık genç işsizler, evde oturan işsizler Keçiören'de de çok fazla olmaya başladı. Yani üniversiteli işsiz Keçiören'de de çok fazla var şu anda.
Hı hı.
Gençler iş bulamıyorlar, sosyalleşecek alanlarını bulamıyorlar. Ama dediğiniz gibi yani en büyük sıkıntımız bizim de burada. Yani gelecek kaygısı gençlerin, yani bizim aslında böyle bir siyasi partinin kurulması anlamında da riskli bir süreçten biz çok iyi alnımızın akıyla çıktık aslında. İnsanlar çünkü siyasetten sıkılmış, siyasetten biraz da korkmuş hale gelmişlerdi.
Tabii güven problemi yaşıyorlar siyasetçiye yönelik. Bütün anketlerde o da belirgin.
Öyle tabii, yani böyle bir ortamda yani bizim yeni bir parti kurduk, gelin bize katılın dediğimiz yerde çok güzel tepkiler alıyoruz gerçekten. Çünkü artık insanlar yani her yerde olduğu gibi Keçiören'de de değişimi çok istiyorlar gerçekten. Yani bizim genel başkanımızın bir sözü var bununla alakalı. Yani biz insanlarımızı artık e, hükümetin, mevcut hükümetin beceriksizliği ve işte mevcut muhalefetin basiretsizliği arasındaki takdirevallide tutmak istemiyoruz. Gerçekten yani yeni bir şeyin olabileceğini, daha iyisinin Türkiye'de mümkün olduğuna inananların da kurmuş olduğu bir partiyiz. İnşallah o yüzden dediğim gibi yani herkes umutsuz, gerçekten mutsuz ama e, biz birlikte olduğumuzda başarabileceğimizi de görüyoruz. Bunu da insanlara aşılamaya çalışıyoruz.
Başkan, şimdi az önce konuşurken değişim talebinden de söz ettiniz ya. E, o bağlamda e, mukayese edebiliyor musunuz? Siz de aslında bir iş adamısınız. Bir taraftan ticari hayatınız devam ediyor ve belki de piyasa şartlarını en iyi hani nabız açısından tutabilir konumdasınız. Siyasetçi kimliğinizde vatandaşla bir araya geliyorsunuz. Sokağın aslında nabzını doğru tutabilir konumdasınız. Bunları mukayese ettiğinizde mesela son e, bir iki yıldır hani bir korku imparatorluğundan bizi yönetenler açısından hep söz ediliyordu, insanlar ses çıkaramıyordu, isyan edemiyordu, dertlerini anlatamıyordu falan ama sanki bu ara biraz daha böyle bir rahatlama, Biraz daha böyle insanların konuşabilir hale geldiği bir e, dönemden de geçiyoruz gibi de hissediyorum ben. Böyle hiç ummadığınız insanlar ummadığınız şeyler söylüyorlar. Hoş sonu ya Silivri ile bitiyor ya cezaeviyle bitiyor falan ama yani gene de bir şeyler oluyor, bir kıpırdanmalar var.
Evet.
Mukayese ettiğinizde e, nereye doğru gidiyor? Yani toplumsal destek e, ya da toplumsal e, karşı çıkış e, biraz böyle bir e, enerji topluyor mu? Yoksa yani gene de o ölü toprağı üstünde mi insanların?
Ya şöyle, o ölü toprağı aslında artık yok. Çünkü insanlar artık dediğiniz gibi çok ciddi bir korku var insanlarda. Yani biz bunu, biz dediğim gibi biz burada çok fazla bir siyaset konuşmuyoruz aslında halka indiğimiz zaman bir esnaf ziyaretinde vesaire.
Aha.
Gidip insanların dertlerini, sıkıntılarını dinliyoruz. Yani biz geçen daha burada yine bir esnaf ziyareti yaparken bir kırtasiyeden içeri girdik. Gönüllerinin bizimle birlikte olduğunu söylediler. İşte ama dediler ki ya lütfen fotoğraf çektirmeyelim. Yani kimi insan, biz üyelik çalışması da yapıyoruz. Üye olmak istiyorlar. Benim kendi yeğenlerimden var mesela. Üyelik işlemlerini yaptık. Üye oldular. Sonra da dedi ki ya amca ben işte üye olmayayım veya benim üyelikten tekrar iptal edelim, istifa edeyim. Niye diye sorduğumda dedi ki ya hukuk mezunu kendisi. Dedi ki amca ben yarın işte savcılık sınavına girmek istiyorum. Hakimlik sınavlarına gireceğim. Bu karşıma çıkar. Gerçekten de çıkıyor. Yani haklı insanlar, hakikaten korkmakta da haklılar. Ama dediğiniz gibi artık bir yani bir uyanış olması lazım. Çünkü insanlar artık e, şeyin sonuna doğru gelmeye başladı. Gerçekten insanların sabrı tükendi. Yani bu bizim ticaretimizi de bozdu, toplum yapımızı da bozdu. Gerçekten çok ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. Yani ekonomik sıkıntılar işin başı gibi görünüyor ama her tarafımıza da sirayet ediyor aslında. Yani insanların ticari ahlakını bile bozuyor şu anki mevcut ekonomik durum. Dediğiniz gibi bir uyanış olacak.
Çok doğru.
Yani çünkü daha iyisinin mümkün olduğunu hala insanlar inanıyorlar. Çünkü yani
Mutlu musunuz Sayın Başkan? Yani bir siyasetçi olmaktan öte bir vatandaş olarak yani bu girdaptan çıkılabileceğinden e, bir, bir, bir umudunuz var mı? Şunu için soruyorum. Yani evet, ekonomi hani çok büyük bir problem. Aşağı yukarı yedi sekiz senedir bu sorunları yaşıyoruz. Eskiden böyle değildi. Ben otuz beş senedir e, Ankara siyasetini takip eden, Başbakanlık Meclis muhabirlerin, muhabirliğinden gelen bir gazeteciyim. E, yani eskiden böyle darboğaz, ekonomik darboğaz yaşandığında bir senede, bir buçuk senede, iki yılda toparlardı kendini. Ama bu toparlamıyor. Yani yedi sekiz yıldır hala aynı ölçekte giderek artan bir hayat pahalılığıyla mücadele, enflasyonla mücadele devam ediyor. Ve yönetim anlayışında da denenmişler deneniyor ve hiçbir değişiklik yok. Peki siz umutlu musunuz? Yani işin bu kanalı bir şekilde halledilebilir. Çok zengin bir ülke çünkü Türkiye. Fakat toplumsal çürümeden, ahlaki o, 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 e, erozyondan söz ettiniz ya, ticarete bile yansıyor dediniz. E, bu toparlanabilir mi? Bu umut edebileceğimiz bir şey mi? Ne görüyorsunuz?
Ya tabii toparlanacağına inanıyoruz. Çünkü gerçekten yani biz bir araya gelebildikten sonra memleketimiz biz çünkü yani Kurtuluş Savaşı gibi bir şey yaşadık biz. Yani çökmüş bir imparatorluktan e, o günkü şartlarda yani yedi sekiz milyon Anadolu'nun tam ortasında sıkışmış bir memleketi nasıl doğru irade, idare edildiğinde yani on sene içerisinde gerçekten gelinen noktalarda uçak fabrikalarının kurulabileceği bir noktayı gördü bizim milletimiz. Yani tekrar o yüzden ümitsiz olmaya hiç gerek yok aslında. Şu anda çok ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. Evet, dediğim gibi bu ekonomik sıkıntılar bizim toplumumuzu da etkiledi. En başta işte adaletle alakalı bir sürü problem yaşıyoruz biliyorsunuz. Ama işte yani bunlar yönetiminde değişmesi lazım. Yani şöyle bir örnek vermek istiyorum ben size. Bizim yakın zamanda, hani çok da yakın değil aslında ama bir ekonomi bakanımız istifa etmişti. Kendisi internetten istifa etti. Hatırlarsınız.
Hı.
Sayın Damat Bey yani Instagram'dan istifa ederek gitti ve bir gün boyunca hiç kimse bununla alakalı bir yorum yapamadı mesela. Yani biz şu anda küçük işletmelerde çalışıyoruz. Kendi işletmelerimiz var. Biz orada bir muhasebeci değiştireceğimiz zaman bile bir ay öncesinden işte birini alırız. O onu anlatır, kime ne borcumuz var, kimden ne alacağımız var vesaire. Hani böyle bir şey yaparız biz. Hani Türkiye ekonomisinin yönetilirken bu tarzda davranılması, yani dışarıdan bir destek de göremiyoruz bu şekilde.
Hı.
Yani kim yatırım yapabilir ki böyle bir karar, kararlılık olmayan bir ülkede? O yüzden
Ciddiyetini kaybetti ya. Yani ben benim anladığım o Sayın Başkan.
evet.
Yani devlet yönetme ciddiyetini Türkiye maalesef erozyona uğrattı. Yani en son mesela işte bu Barzani'nin geldiğinde yaşanan o Cizre'deki görüntülerden de yola çıkıldığında e, herhalde Türkiye'de bence bu dönemde artık bundan sonra e, ciddiyet vaat eden siyasetçiler e, anladığım kadarıyla oy toplayacaklar. Ne dersiniz?
Öyle tabii ki öyle olması lazım. Yani çünkü Türk devleti gerçekten binlerce yıldır bir şeyi olan bir ülke. Biz e, burada sadece Cumhuriyet tarihini de ele alamayız. Öncesinden gerçekten yani bir devlet terbiyemiz vardır bizim.
Tabii.
Şu yaşadığımız gerçekten yani böyle neresinden tutsak elimizde kalacak bir durum. Yani bir yerlere yaranalım, bir yerlere şey yapalım diye e, gerçekten olmayacak şeyler görüyoruz.
Hı hı.
Yani uzun namlulu silahlarla gelip burada bir koruma görevi yapılması vesaire. Yani çok enteresan günlerden geçiyoruz gerçekten.
Çok, çok.
Ama milletimiz artık bunu görüyor.
E umarım. Umarım, çünkü biz hep böyle umut ediyoruz, umut ediyoruz. Sandıktan da sonuçlara baktığımız zaman hiç umut ettiğimiz gibi olmuyor. Çünkü çok daha refah içinde, değil mi? Daha insani e, koşullara uygun, insan onuruna yaraşır e, şekilde yaşayabileceğimiz zenginlikte bir ülkedeyiz. Bu çok büyük bir şans ama işte biz bir türlü bu şansı değerlendiremedik. Gitti, istediğimiz ölçekte çocuklarımızı yetiştiremiyoruz. Ben çok teşekkür ederim Sayın Başkan. Eksik noksan konular mutlaka var bıraktığımız, biliyorum ama ilave etmek istediğiniz son bir mesajınız varsa ne olur onu da alalım. Yavaş yavaş toparlayalım.
Vallahi ben teşekkür ediyorum davetiniz için, nazik davetiniz için teşekkür ediyorum sizlere çok.
Ne demek?
Yani biz Keçiören'de dediğim gibi halkla iç içeyiz, birlikte yürüyoruz, birlikte hareket ediyoruz. Herkesin desteğini de bekliyoruz. Kapımız herkese açık bizim burada. Biz buraya gelen kimseye ne bir ekaliyet soruyoruz, ne bir meşrep soruyoruz, ne farklı bir şey soruyoruz. Herkese kapımız açık. Dediğim gibi bizler de burada biz gönüller hareketiyiz. Bizim hiçbirimizin bir önceki seçimde partimiz olmadığı için hepimiz farklı farklı partilere oy vermiş insanlarız aslında. O yüzden de biz çok kıymetli buluyoruz bunu.
Hı hı.
Gerçekten partimizin de mottosu olan ortak akılla Türkiye'nin daha ileriye gideceğini düşünüyoruz. Tekrar da ben size çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun. Sağ olunuz efendim. Çok teşekkür ederim kıymetli vaktiniz için. İçi dolu dolu güzel bir sohbet oldu. Müteşekkirim. Sağ olunuz. En yakın zamanda yeniden görüşmek dileğiyle diyelim.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sevgili izleyiciler, Anahtar Parti Keçiören İlçe Başkanı Sayın Hamza Serhat Yeniçeri canlı yayın konuğumuzdu. Trend Medya için hazırladığımız program tüm hızıyla devam ediyor. Bir dakika sonra yeni bir konukla yeniden karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.